Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Sivas. O maşallah. Bunlar büyük buluş yapmışlar. Asetoamino, yani bu ağrı kesici madde asetoaminofen N-asetil para-aminofenol, yani parasetamol, ondan daha etkili olduğunu, ağrı kesici olduğunu ve yan etkisinin olmadığını belgelemişlerdir. Ağrı kesici özelliği var diyor. Artı glutatyon peroksidaz, yani serbest radikalleri yok eden antioksidan üretiminde rol oynadığını, parasetamolun çok ağrı kesici olarak kullanılan çok yan etkisi var. Karaciğeri iflas ettiriyor. Bu ondan daha etkili bir ağrı kesici, serbest radikalleri yok edici, glutatyon antioksidanların artırıcı, yan etkisi de yoktur. Yoktur. Çok enteresan bir çalışma yapmış Cumhuriyet Üniversitesi Sivas. Maşallah maşallah. Değişik bir konuya değinmişler. Yani diyor ki şey kullanmayın. Ağrı kesici olarak parasetamol ne yapıyor? Karaciğeri iflas ettirebiliyor. Oysa yoğurt otu parasetamoldan daha etkili ve yan etkisi yok. Artı glutatyon peroksidaz, glutatyon gibi antioksidanları artırıyor, serbest radikalleri yok ediyor.